Bir gün gelecek yirmi yedi yaşında olduğunu fark edeceksin. Oysa ki daha dün sadece on yedi yaşındaydın ve bir on yılın geçtiğini söyleyemezsin. Ve hayatın önce ve sonra diye ikiye ayrıldı. Gençliğin öfkesini bastıracak ve hiçbir şey gerçekten değişmeyecek. Ama her şey farklı hissettirecek. Eski fotoğraflara baktığın zaman ve ucuz cep telefonuyla çekilmiş bulanık videolar, çocukluğunu hatırlatacak hisler ve artık konuşmadığın o arkadaşlar. Takılmalar buluşmalara dönecek, annenin yanık turtası hayatında yediğin en güzel yemek olacak. Ve biliyorum ki bazı günlerde on yıl boyunca hiçbir şey gösteremeyeceksin. Umarım nefes almayı hatırlarsın ve göğsündeki düğümü bırakırsın. Umarım güneşte dışarı çıkar ve güneşi hissedersin. Çünkü yarın otuz yedi olacaksın. Her geçen yıl sessiz bir veda gibi geliyor. Gençliğin masumiyeti hayatın daha basit göründüğü günler için ardında acı tatlı bir özlem izi bırakarak gidiyor.